Çok büyük talihsizlik. Çok. Tunç, sen şu bizim güvenlik firmasını ara. Eylül Hanım'ın evine alarmı biz taktıralım.
Tamam dayı, ararım.
Bugün hallet. Sakın erteleme.
Hı hı.
Şaşkınlıkla seni izliyorum Osman Baba.
Neden?
Bu Eylül Hanım'ı çok tutuyorsun.
Yalnız yaşayan bir hanım. Şirketimizde çalışıyor. Bir faydamız dokunmasın mı? Sahip çıkmayalım mı?
Yok canım, yanlış anlama, onun için söylemedim. Hani uzun zamandır kimseye böyle bir jest yapmadın da. Eylül Hanım işini çok iyi yapıyor olmalı.
Nergis, başka bir şeye ihtiyacımız yok. Çıkabilirsin. Evet. İşinde iyi olan mükafatını alır. Buraya gel. Söyleyeceklerim var.
Buyurun Osman Bey.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Anlamadım.
Nergis, hareketlerine dikkat et. Bu hallerin hiç hoşuma gitmiyor.
Farkında olmadan bir şey yaptıysam...
Sen ne yaptığını bilmiyorsun. Eylül Hanım bu şirketin çalışanı sadece. Hoşlanmayabilirsin. Ama kaşına gözüne dikkat et. Herkesin içinde dikkat çekme.
Kusura bakmayın efendim. Bundan sonra dikkat ederim.
İyi olur. İşine dönebilirsin.
Peki efendim.